Memurlar gelir. İnce Süleyman dedemin eşi Emine nenemin yanına gelirler. Emine nenem göç hazırlıyormuş, yaylaya göçecek. Memur der ki, e, teyze ne yapıyorsun der. Nenem der ki oğlum biz yaylaya göçeceğiz de göç hazırlıyoruz der. Bu sefer memur yanındaki yazan kişiye der ki, ula der bunun soyadını Göçmez yaz, göçmek zor oluyor der, bu teyzemiz göçmesin der. Neneme Göçmez soyadını verir. Öbür alacığın yanına varır. Gırlı Murat dedemin hanımının adı nedir ben bilmiyorum onu da. Ee, Gırlı Murat dedemin yanına varır. Hanımının yanına varır. Teyze ne yapıyorsun kolay gelsin der. Oğlum peynir depiyorsun der. Yani oğlak derisine pe- peynir depmek.